Gönlümde açmadan solan bir göğsüm Her zaman kandıyım, her zaman üzgün Gönlümde açmadan solan bir göğsüm Her zaman kandıyım, her zaman üzgün Bekilerin yolunu aylar boyunca yeter ki gel bana sene de bir gün, sene de bir gün. Bekilerin yolunu aylar boyunca yeter ki gel bana sene de bir gün, sene de bir gün. Ağrısın saçlarım doldum yanağım adını anmak cansın yansın dudağım ağrısın saçlarım doldum yanağım adını anmak için yansın dudağım başka canımız Ata Yeter ki derim bana Beni de bir gün Bu aşkın canımı Ata Yeter ki bana Beni de bir gün <laughs> Al <Alkış, gülüyor> bir Ne şey var?